Konya'yı merkez aldık. Hem oradaki hamur işlerinin ilk çıkış noktası olması nedeniyle turist geliyor. Dünyanın en iyi otelleri orada ama Antalya'da Sayın Bakanım Allah'ın izniyle bütün Türkiye'ye onu verecek. Bir kere daha teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Burası Marmara bölgemize.
Tekrar buradan geri döneceğiz.
İsmail Acar.
Efendim bugün bu
Türkiye'nin gastronomisi, geçmişle geleceğin aynı sofrada buluştuğu bir mirastır. Lezzet,
Her tarif doğanın sabrıyla şekillenir. Yoğurt kurutulur,
Okullar şef değil, her lokmasına anlam katan insanlar yetiştirecek.
Sarayı'nda misafirler için hazırlanan bir yemeğin Osmanlıca ve İngilizce menüsü bugünün anısına size hediye etmek istedik.
Bu proje her biri birer kültür elçisi olacak genç şeflerin yetişeceği bir vizyonun eseridir. Bildiğiniz gibi 2021'de yayımladığımız Asırlık Türk Mutfağı kitabımız uzun soluklu bir yolculuğun ilk adımıydı. Ardından ilan ettiğimiz Türk Mutfağı Haftası binlerce yıllık kültürel hafızamıza can suyu oldu. Şimdi gastronomi liseleriyle bu yolculukta güçlü bir geleceğe yelken açıyoruz. Anadolu, tarımın başladığı, ilk ekmeğin piştiği, zeytinin işlendiği bereket topraklarıdır. Binlerce yıllık tarih ve eşi benzeri görülmemiş bir kültür zenginliği ile iç içe olduğumuz için ne kadar şükretsek azdır. Bu zenginliğin en görünür olduğu yerlerden biri de şüphesiz mutfağımızdır. Topraktan tabağa uzanan zincirin halkalarını tarih, kültür, bilim, estetik, sanat ve şifa oluşturur.
Bu mirasa sahip çıkmak, onu dünyada hak ettiği konuma taşımak hepimiz için hem bir ödev hem de bir vefa borcudur. Bildiğiniz gibi gastronomi son yılların yükselen yıldızıdır. Turizmin ana motivasyonlarından biri haline gelmiş, ünlü şeflerin alana yaptığı katkılarla popüler bir kariyer seçeneği olmuştur. Ancak bunun da ötesinde gastronomi artık devletlerin sıkça başvurduğu bir kamu diplomasisi aracıdır. Çünkü yemek bir milletin kimliğidir, hikayesidir. Gastronominin ülke algısını olumlu anlamda değiştirdiği gibi milli kültürü tanıtmada da etkin bir rol oynadığı hepimizin malumudur. Şahsen Türkiye'nin gastronomi dünyasının kutup yıldızı olması gerektiğine yürekten inanıyorum. Sözün özü mutfağımız her yönüyle başlı başına bir cazibe merkezi olabilecek potansiyele sahiptir. Yeter ki biz elimizdeki bu büyük gücü doğru stratejilerle dünya sahnesine çıkaralım. Kültürel mirasın korumasının başlıca yolu onu otantik dokusunu bozmadan yeni nesillere aktarmaktır. Bu açıdan gastronomi liseleri çok önemli bir ihtiyaca inşallah cevap verecek. Lise çağındaki gençlerimizi kelimenin tam anlamıyla işin mutfağında yetiştireceğiz. Onlara malzemeleri bir araya getirmenin çok ötesinde bir donanım kazandıracağız. Her tarifin ardındaki coğrafyayı, coğrafi ürünleri, tarımsal üretim kapasitesini, tarihi tecrübeyi ve hikayeyi de öğrenecekler. İşte 7 bölgemizde hayata geçecek tematik gastronomi liselerimizde öğrenciler bölgelerinin tüm gastronomi unsurlarını öğrenecekler. Yani 12 bin yıllık bir gastronomi hafızasından beslenecekler. Hem geleceğin hünerli elleri hem de mutfağımızı küresel ölçekte hak ettiği konuma yükseltecek temsilciler olacaklar inşallah. Gastronomi liselerinden çıkacak genç şeflerin bu görevi layığıyla yerine getireceğine inancım tamdır.
Bir yandan 12 bin yıllık Anadolu mutfak hafızasının bilimsel literatüre dahil edilmesi, bir yandan bu hafızayı koruyup gelecek kuşaklara intikal ettirecek gençler yetiştirme projemizi inşallah hayata geçiriyoruz. Bu okullarımızda gastronomiyi tarladan başlayıp sofraya kadar bir ekosistem olarak gören uygulama odaklı bir yaklaşım ortaya koyacağız. Burada öğrencilerimize sadece nasıl yapılır sorusunu değil, neden böyle yapılır, bunun toplum için anlamı nedir gibi daha kadim soruları sorma becerisi kazandıracağız. Sonuç olarak gastronomi liseleri geçmişten gelen bilgeliği geleceğe taşıyan bir köprü, ortak hafızayı yeniden inşa eden bir anlatı, toplumsal dayanışmayı pekiştiren bir yapı ve evrensel değerler üreten bir vizyon sunmaktadır. Bu liseler aracılığıyla kurulacak her sofra yalnızca yemeklerin değil, birlikte yaşamanın, birlikte düşünmenin ve birlikte üretmenin yeniden, yeniden, yeniden tasarlandığı bir alan olacaktır. Çünkü bu proje yalnızca bir gastronomi eğitimi değil, aynı zamanda bir birlikte yaşama kültürünün korunduğu bir gelecek tasarımı olacaktır. Bu proje, Türkiye Yüzyılı Maarif modeliyle başlattığımız kendi öz değerlerine bağlı, geleceğe güvenle bakan öğrenci profili tasarımımızın tamamlayıcı bir unsurudur aynı zamanda.